Oyun mekanı olarak herkese merhaba diliyoruz arkadaşlar. Diliyoruz ne ya? İki oldu. Diyoruz arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. Hepinize iyi olmanızı diliyoruz arkadaşlar. Orucuz biliyor musunuz? Kafamıza vurdu. Basma ya kurallara 2 dakika. Yeni bir video çekmeye karar verdik yeni bir maple. Geçen Skyblock Warriors gibi ama daha büyük, daha ayrıntılı. La gülme. <laughs>
<laughs>
Daha ayrıntılı bu bir video olacak.
Amin.
İşte Fatih az önce yaptı.
Tamam, direkt kurallara geçelim hadi tamam.
Az önce de bir video çektik ama az önce yaptığım espriler mesela boşa gitti. Bir sürü espri yaptım ben videodayız diye. Ama olsun, <laughs> hayırlı olsun. Kuralları git oku kuralları. Ben karışmıyorum.
Tamam.
Al.
Hoş geldiniz. Birkaç kural. İstediğiniz gibi kırabilirsiniz. Size söylenmediği sürece.
İstediğin yere blok koyabilirsin.
Blok koymak serbest. Her yere kurabilirsin. Sürekli adamda durmak zorunda değilsin ancak biz şöyle bir şey yapacağız. İlk bölümde, videonun ilk bölümünde sadece kendi adamızda kalacağız. Şimdi
En azından 15-20 dakika.
evet, ortada büyük bir ada var, oraya gitmeyeceğiz hiç.
İlk bölüm işte o.
Sonra ne diyor başka? Bir de 15 kişi öldüren kazanır ama biz 10 kişi öldüren kazanır yapacağız. Sonra info.
Çok uzun sürmesin, kasmasın.
Herkes bir adada doğacak. Chestler, orlar ve saklı itemler var. Oyuncular kazabilir, yürüyebilir, istediğini yapabilir bulmak için.
Hadi.
Pvp açıktır ve başkalarından item çalmak serbesttir. Ancak ilk bölümümüzde o imkan yok. Çünkü başka adaya gidemeyeceğiz. Neydik ben? Ben neydim? Rengim neydi?
Sen turuncuydun.
Turuncu mu? Tamam. Ya oğlum durun lan. 3'ten geriye saymak eğlenceli daha. Adamlar gidiyor.
<laughs> Oğlum bomba mı yapıyoruz?
Tamam hadi gidiyoruz.
Ne üçten geri sayıyoruz?
Allah. Durun durun. Tamam. İşinize bakın. Lan lag oldu. Lag lag 1 2 3 3 4 5 lag.
Tamam, duyuyoruz seni.
Lag yazdı.
Hah. Oğlum fena lag var lan.
Beyler adayı tanıtayım şöyle.
Ne lag oğlum?
Ada şu. Şu karşıdaki adaya bakayım. Şu işte. Ortadaki büyük ada bu dediğim ada bu. Hayvan gibi büyük bir ada.
Ney gibi?
Hayvan gibi büyük.
Cansın, seni seviyoruz Berk. Sana sevgimiz büyük.
Amin.
Fatih sevmiyoruz. Fatih'ten nefret ediyoruz.
Hayırlısı ya.
Taş itemle demir itemi kırabilir miyiz bloğu mesela?
Evet evet kırarsın.
Evet.
Niye kıramayacaksın ki oğlum?
Gelir mi? Gelir mi?
Taşla gelir gelir.
Gelir. Gelir.
Hayır, taş diyorum, tahta ya.
Tahtayla gelmez.
Tahtayla gelmez.
Gelmez.
O zaman
Tahtayla taş kıramıyorsun lan. <laughs>
Tahtayla taşıyorum oğlum.
Tahtayla taş kıramıyor mu? Ne?
<laughs> Tam fail oldu.
Ne diyor oğlum?
Fail ya.
Tamam susun. Abartmayın lan.
Tahtayla, adam tahtayla taş kıramıyor. Yuh. Nasıl kasıyor lan kabulları?
Kabullar Allahu Teala'nın bize verdiği <laughs> nimet. Cobblestone.
Az önce ne güzel işte keşfettiydik her yeri. Şimdi biliyoruz.
Olsun.
O değil, Berk biliyor aga. Berk adayı çok araştırdı. Ben <laughs> hiç adada işlem bile yapmadım.
Ben de araştırdım bayağı. En azından sınırsız suyu nasıl yapacağımı biliyorum.
Nasıl yapacağım lan? Adada su var mı ki?
Var.
Nerede lan? Oğlum söyle.
Oha, niye söyledik lan? <laughs>
<laughs> Adada su varmış Oğuzhan. Çabuk dal.
Oğlum takım
Tamam.
Takım değilsiniz oğlum.
yok takım.
<laughs> Takım değiliz oğlum, dalamaz mıyız Allah Allah.
Hayır, Oğuzhan'a yardım ediyorsun ondan.
Su varmış oğlum, ne yardım ediyorum, sen söyledin zaten.
Tamam işte.
Ya tamam anlamadın, tamam boş ver.
Hayırlısı ya. Dur ben adanın altına doğru kaptırayım gideyim o zaman.
He, düş aşağıda.
O değil kabulün.
Harbiden lan gizli şeyler var oğlum.
O değil bize kitap kalem vermiş resmen günlük tutun diye ya.
Kitap kalem değil lan onlar. Allah belanı versin senin.
Lan niye lan mal?
Biri Unbreaking book birisi. <laughs> Tabii lan.
Salak mısın lan mal? Ben okuma yazmam yok mu oğlum benim mala bak. Ah siktir ölüyorum.
Öldü. Aa, öldü. Geçmiş olsun.
Uf, suya zor atladım.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu la, yandın mı?
Şeyleri de sayalım mı? Yanlışlıkla düşmeleri de sayalım bence. Ama kill kime gidecek o?
Yok lan.
Saymayalım. Kime sayacağız onu?
Evet o da var işte. O zaman saymayalım.
Ada yanıyor oğlum, ada yanıyor.
Bana ne?
<laughs> Öl lan, öl lan.
<laughs> Yakma adanı. Gitsin itemların. Aa.
Oğlum item gitsin. Kova var bir an. Kovama göz mü diktiniz yoksa?
Evet. O kova benim olacak.
Abi benim ağaçlar şeyler niye gitmiyor?
Kovam senin mi olacak?
Evet.
Hayırlısı ya.
Seni çoğaltırım çocuk.
<laughs> Lafa bak.
Videodayız pampa.
Fark etmez.
Konuşmama hakkımı kullanıyorum.
<laughs> Videoda veya herhangi bir yerde seni çoğaltabilirim.
Yani hayırlısı ya.
Yani. Ben bu generator'ın ta yüzüne tüküreyim ya.
Şimdi.
Aa bir dakika lan, ne doğurdum ben? Aa cadı doğurdum. Aa vuruyor lan bana.
Allah.
Lan vuruyor.
<laughs>
Vurma.
Lan cadı vurursa.
Vurma.
Ne dinliyorsun lan?
Öldürüyor oğlum, öldürüyor lan, o değil, öldürüyor. Ah öldü.
Geber.
Öl lan.
<laughs>
Oha. Hayvan oha hala koyuyor.
Bak.
Oha be, su neredeydi ya?
Bak bir öl.
Oğlum fail la, çok büyük fail. Oha 12 saniyelik potion, ölüyorum.
Geber. Geber.
Çabuk bir şey iç lan. Ah gitti, son anda durdu. Ya da
Suya gir. Suya gir. Boğul.
suya girmedim.
Allah işte buldum.
Şuraya kadar.
Ha, kovayı getirmeyi unuttum ya. Burayı buldum eyvallah da.
Bak en altlarda bir yerde aga. Ben gidiyorum hemen iniyorum aşağı şimdi.
Valla düştü, inşallah aşağı düşersin.
O zaman demek dünyanın en altında. <laughs> Demek dünyanın en altında.
<laughs>
Sakin gül lan, adam gülüşe bak.
O nasıl bir gülüş oğlum ya. İğrendim vallahi. Oğlum ben bunları niye harcıyorum lan? Atlayayım dünyadan öleyim ya.
Anca anca şey yaptı.
Bakayım. Oğlum dünyanın altında bir şey yok. Demek ki en alttaki odadaymış Pampa.
Nereden?
Ana beni nereye attı lan? Beni spawn'a attı lan.
Oğlum spawn atıyor zaten. İlk defa mı öldün?
Oğlum bak set spawn yapıyor. Set spawn point yapıyor. Niye spawn atıyor?
Oğlum.
Beni valla adama attı.
Demek demin olmamıştı, şimdi oldu.
Bir dakika, yay şeklinde yaptım, niye olmadı?
Şimdi şu.
Tamam doğru, yanlış yaptım, Allah kahretsin.
Cobblestone Generator'ı ben de yanlış yaptım galiba.
Ben şimdi oldu.
Ice nerede? Burada, bu burada.
Aa bir oda buldum lan.
Yapamazsın bunu.
Vallahi. Bakayım o asiktir. Enchantment room'u bulmuşum.
Oğlum şunun adını doğru söyleyin.
Enchantment room oğlum.
Heh. Şimdi oldu.
Tamam ben o Enchantment room'un arkasında bir chest buldum. Hoba hoba burada bir sürü diamond var.
Allah benim Cobblestone Generator'ım hayal oldu.
Ne lav mı yaptın?
<laughs> Allah belamı versin.
Niye herkes yapıyor? Ben bir tek ben doğru yaptım.
Ben de doğru. Bende de var oğlum.
Ya nereden lav bulacağım şimdi?
Yanlış yapmamak için internetten bir de video açtım.
Hadi. Hadi.
Allah.
Adam uçmuş aga. Siz düşünün yani. Aa adanın iki tarafına delik var lan burada.
Şaka.
Vallahi. Oğlum su nerede?
Aa, bulama. Suyu buldum, benim de cobblestone generator'ım yok. Şimdi ne yapacağım?
Ya söyle. Aa adanın altına geldim. Aa buldum, bir şey buldum burada. Dur bakayım.
Su neredeydi?
Oo diamond var lan burada. Vallahi.
X-Bottle var burada.
Diamond buldum lan.
Enchantment odası burası.
Burası aşağı.
Oğlum adada başka şey var mı lan?
Oğlum bak diamond var. Kaç tane? Bayağı bir diamond var.
10 tane değil mi? 10, 10, 10,
Bende 13 tane var şu an.
Bilmiyorum.
Ya obsidyen oldu ya.
Belki yanlış söylemişimdir.
Aa, o.
Aynen ya, benim de obsidian oldu. Yanlış yaptım.
Bir de video da açtım.
<laughs>
Oğlum sen bayağı kötüymüşsün hani be.
<laughs>
Neyse ben bari sınırsız suyumu yapayım.
İlk lavı koymam lazım.
Ben bari sınırsız suyu yapayım.
Nasıl yapıyorsun sınırsız suyu? Nerede var?
Oğlum iki tane su buluyor. Birinin ikisiyle yapıyor işte.
İki tane suyu ben buldum işte. Haha.
İki tane su nerede?
Söylemem.
Ben de bir sürü diamond buldum oğlum.
Ha, söylersen ben de sana Diamond'ı söylerim diyor adam.
Ben de bulacağım ki onu.
Bak 19 20 tane diamond'ım var.
Ben biliyorum ki yerini. Öğrendim.
Ha şimdi diyordum nereye biliyorsun ama.
Aa, nasıl?
Öğrendim.
Lan inşallah obsidian mı oldu? Allah kahretsin.
<laughs>
Ya hayır, iki kere kazdığım için olacak benim yani. Öyle bir fail yaptım.
Ya o Lava'nın Java'nın bir de plugin'i var diyordum.
Ha, olmuş lan o.
Lava'nın.
Ya olmamış. Doğru.
Yani şimdi başka yerde şey yok mu?
Gece oldu.
Ana şu altta ne var lan? Vay be, şeyin altında command block var. Tamam.
Oğlum dokunma komutlu.
Ne dokunacağım oğlum?
Bir dakika, kaç dakika videoyu kaç dakika yapayım lan bu arada?
O değil.
Ne bileyim oğlum, çek işte bölersin.
Ha iyi o zaman.
Aynen ya. Oğlum suyun yerini söyle ya.
Şey,
Tamam lan söyleyeceğim hadi. Acıdım.
Nerede lan?
Hani o şey var ya.
koordinat veriyor.
Karpuzları bulduğun yer.
He.
Oradan 2 blok aşağı in.
Oğlum ben oradan 500 blok aşağı indim hala yok.
Tam altına.
Tamam yukarı çıkayım o zaman.
Karpuzları nereden buldun?
Ha dur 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 dur. Bak şimdi. Karpuzları bulduğun yer var ya.
Tamam.
Oraya arkanı dön.
Tamam bir dakika. Şimdi yukarı çıkıyorum. Nereden geldim lan ben buraya? Şuradan. Şimdi çıkıyorum.
Döndün mü?
Hayatım.
Tamam hangi tarafa döneyim?
Allah ne bileyim oğlum. Dur bakayım. Şey yazar.
Aa buldum kum.
Make sure.
Tamam, buldum.
Hı, işte orası.
Karpuzlar ne tarafta?
Allah sen ölmüşsün.
Fail harbiden.
Sen ölmüşsün de ağlayanın yok.
Söyleyin ya.
Sen oğlum sen ölmüşsün de ağlayanın yok senin.
Ya bak karpuzlar ağaç var ya ağaç hani. Ay, dur.
Evet.
Dışarı çık, orada bir yerde şey var. Yaprak var. Yerde. Yaprağı kır, oradan aşağı in.
Ha tamam.
Aa, elma düştü lan yapraklardan.
O değil, suyu buldum, suyu almadan geri dönüyorum bak. <laughs>
Elmadan yaprak düştü diyen kimdi?
Ben. Hayır, yapraktan elma düştü.
Elmadan yaprak düştü, o da güzel.
O değil gençler. Bir saniye. Help.
Karpuzların altından mı yardıralım yoksa girdiğimiz yerden mi?
Girdiğin yerden.
Of yok ya, lanet.
Bulamadın mı?
İki blok indim aşağı tam o yaprağın alt.
Adada başka şey var mı?
Bende de yok da bir dakika orada. Diğer tarafta orada.
O zaman tam tersindeki yerde.
Aynen diğer.
Nasıl siktir ya.
Az bir şey diyeceğim. Adada başka
Abi Fatih.
Ha.
taş bulabileceğimiz yer var mı?
Abi manyak bir şey buldum.
Ben bakıyorum, söyle bakayım, görüyorum seni.
Oğlum siz birbirinize niye paylaşıyorsunuz? Siz mal mısınız?
Şey lan.
Bakıyorum buradan, dur bakayım ne bulmuş mal.
Hayır hayır. Bir taktik geldi aklıma.
İyi de bana ne oğlum?
Oğlum siz takım değilsiniz.
<laughs> Bana niye söylüyorsun?
Evet, tamam sen bilirsin. Taktik istemiyorsan.
Ne ben oğlum takım değiliz ki zaten.
İyi.
Bana niye söylüyorsun?
Yani gelir seni öldürür adam.
Mehmet.
Ha.
Ben diyorum bana niye söylüyor?
Efendim.
Atladığım yerin direkt altına mı kazacağım?
Evet.
Ne lan, ne altı oğlum?
Ha tamam.
Hayır hayır, ne tarafa, salak mısın? Enchantment odasına doğru döneceksin, arkaya kazacaksın.
Enchantment odasına mı?
Hani bak oraya indin mi? Hani şeye indin.
Evet indim.
Oraya enchantment odası tarafına döneceksin. Yani ben Soğut'a dönüyorum. Sen hangi adadasın? Sen West'e döneceksin. Arkana kazacaksın.
Çok karışık ya.
Arkandan biraz aşağı. Ya bak
Anlamadım.
ok yönünü West'e çevir. West'e. West'e nasıl bakacağını bilmez şimdi.
Pusula.
F3'e basacaksın. F3'e bak. Orada şey var.
Tamam boş ver ya, sonra bakarım ben ona, dur.
Allah benim Minecraft crash. Öf, dur geliyorum. Ya.
Of.
O değil de ben şurada bir sürü yer kazdıydım. Oraya gideyim farm yapayım ben ya.
Oho ben ne yapacağım ya?
Ne oldu ki?
Minecraft crash oldu.
Açacaksın oğlum, ne yapacağını mı var?
Oğlum açılmıyor işte. <laughs> Ondan bahsediyorum.
Nasıl açılmıyor lan?
İşte bildiğin açılmıyor. Heh, açtım. Okey. Tamam.
Ah, kazmam patladı. Küreğim pardon.
Mal gibi elmas orlardan birini taş pickaxe'le kırmaya çalıştım. Lanet olsun.
Ve de kırdın değil mi?
Evet, kırdım.
Acaba şeye enchantment bassam fortune basar mı la? Kazmaya.
Az ihtimal, çok az.
Biliyorum da bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Başladı gene sap. Sapık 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 konuşmaya başladı gene.
<laughs>
Oh, farmımı da yaptım aga.
Ben de yaptım.
Ne farmı?
Karpuz ekeceğim şimdi. Tohum da alacağım adadan. Lan karpuz tohumu arıyorum. Karpuzları tohuma çevirmemişim ki.
Allah belanı. Adam survival oyunu oynamayı unutmuş.
Oğlum adminiz ne olacak?
Ya bırak yemişim senin adminini. Senin admininden ne olur oğlum?
Oyuna girmiyorum ki admin olayım.
Şimdi yalnız bu videoyu <laughs> orada paylaşıyorsun biliyorsun değil mi? Oranın da bu.
Hayır.
He?
Hayır, paylaşmıyoruz ki artık.
Oğlum adamlar takip ediyor lan.
Takip ediyorlar işte, paylaşmıyoruz.
Diamondlar beni bekleyin, ben geliyorum. Babanız geliyor. Your daddy is come.
Hayır. Bir dakika şimdi. Ne yapacaktım? Ne yapacağımı şaşırdım.
Aha, diamonds.
Şey buldum. Video nasıl çekilmez? <laughs> She
Taş çapa veriyor mu?
neydi lan? She Like a Diamond mıydı? Ne, nasıldı? Bir şarkı var yani.
Like a diamond.
Aynen, Like a Diamond.
Allah seni taş etsin. Ne yapsın bilmiyorum ki, bir şey yapsın sana.
Ya bir kere game mode'dan yemek alma hakkımız olsa.
<laughs>
Oğlum aşağılara kaz. Karpuz var oralarda.
Tamam azıcık karpuz var, fazla yok. Hepsini de yanlışlıkla tohuma <laughs> çevirdim. Hiçbirini
Tamam aşağıda var.
Salak.
yemedim.
Daha aşağılarda var.
Oğlum atla atla atla, dünyadan aşağı atla.
Diamond'ı bulursan orada var.
Buldum diamondları.
Tamam orada var işte.
Tamam.
Orada karpuz var. Olmadı git yerdeki şeyleri kır. Bread yap. Farm yap.
Neyin kafasını? Dırım dırım dırım.
Harbi sen neyin kafası yaşıyorsun lan?
Ne bileyim oğlum lan, can sıkıntısı.
<laughs> Neyin kafası? <laughs> Koptun ya. Ay sen patlıyorsun.
<laughs> Ay sen yakıyorsun.
Yakıyorum hani. <laughs>
Lan sus pis ergen. <laughs> Oğlum niye benim adamda 13 tane var?
Ne lan?
Kim diyor da 10 tane var diye?
20 tane var bende, 20.
Diamond.
Evet.
Oğlum adı nerede lan?
Nerede söyleyeyim mi? Enchantment odasına git.
Git dur bir dakika. Şu an diamondların olduğu yerdeyim.
Bak enchantment odasına git. O hani enchant table var ya, onun arkasını kaz.
İşte oradan buldum zaten diamondları ben.
Yani bir de adanın altındakiler var ya, oralar.
Ne?
O değil, benim ada yanıyor. Aga ana ağaç yanıyor. <laughs> Hasiktir, hasiktir. Söndür lan. Oğlum ağacı toplayayım dur.
Oğlum sen iyi misin lan?
Oğlum ağaç yanıyor ağaç. Hadi oğlum kütüklerim yanıyor lan.
Lan.
Ha bir dakika, bende de lan var şey lava. Yanarsa vallahi ben de yanarım.
Oğlum ben aşağı yaptım.
Oğlum ben topluyorum.
<laughs> Ama bende zaten lava yok.
Ben
Bir şey diyeceğim, ne? Enchant odasının arkasına mı kazdınız?
Oo, ben buldum diamond'ı.
Ne?
enchant table var ya.
He.
Onun arkasını kaz.
Arkası derken ha, odanın arkasına mı?
Chest var, chest var arkasında.
Tamam, 4 kaç tane chest var oğlum bende?
Oo, 20 tane oldu lan.
3. Hayır, enchantment table'ın arkasını kazarsan arkada odun var orada. Odunu kazınca arkada bir daha chest çıkıyor.
Ha aynen. Oha, 2 tane chest lan.
3 3.
3 tane chest olması lazım.
Aynen.
Bir de bir tane chest'in altında da diamond var orada. Ortadakinin altında diamond.
Tamam, onu biliyorum. Onu bildim. Evet, onu buldum.
Yaprakları bile kırıyorum ki belki elma çıkar diye.
Allah. Niye bu olmuyor ya? Şeyi ekiyorum, karpuz tohumunu ekiyorum, kayboluyor.
Ne olmuyor? Su yoksa kaybolur.
Işık yok, ışık, ışık, ışık yok.
Işık da olabilir.
Işık su.
Işık. Doğru, ışık yok ya.
Bende 22 oldu lan.
Su full var.
Taş yok bende ya. Taşı ne yapacağız bilmiyorum.
Taş.
Cobblestone generator yapacağım.
Oğlum.
Lav yok ki. <laughs>
Allah seni ne yapsın.
Şimdi şey nerede ya? Nerede?
Abi siz de ölün o zaman ya. Ne yapalım yani? Cobblestone generator yapmıyorsunuz.
Nerede?
Minecraft oynamayın ya.
Oğlum yaptım geçen oyun, şimdi karıştı kafam.
Bu ışık nerede lan?
Lan git şeyde kol var.
Heh.
Koldan kas kolu.
O var, üstte chest var. Chest'te de meşale var.
Ha o da olur, öyle de olur. Nasıl istersen işte.
Seni ekeceğim.
Ben şimdi tohum arıyorum.
Tohum yerde var ya oğlum.
Ha, onları kırıyorum işte, arıyorum. Hepsinden çıkmıyor ki.
Bende bir tane var.
Bir tane var. Bende 8 tane var.
Hiç kırmadım ki. İlk kırdığımdan çıktı. Şu inekleri çiftleştireyim de. İki tane ineğim olsun.
Kaç dakika oldu lan video? Bayağı oldu.
Ne bileyim lan, olmadı o kadar.
Saat 6. Kaç tane?
Bir video çektik. Üzerine bir daha çektik. Bir daha çektik. Bayağı çektik işte.
Yani itemler hayvan gibi karıştı var ya, bir görseniz.
Aynen, benim de çok karıştı. Karman çorman oldu. Biz Sugarcane'i ne yapacağız? Sell hand yazıp satacağız mı? Allah Allah.
Ha, Selent yazıp sen.
<laughs>
Normal bura.
Allah Allah. Oğlum ne yapacağız oğlum Sugarcane'i? Şimdi uğraşıp bir de pasta mı yapayım? Gerçi sütümüz var lan, niye yapmayayım?
Lan açlıktan ölüyorum lan, dur lan.
Hamdolsun açlık sorunum yok.